Düzenlemiş olduğumuz Sözü Ehliyle Buluşturmak adlı konferansımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hatip Muhammed Birol Kaan Sağanak hocamızı kürsüye davet ediyorum.
ربنا إنك من تدخل وما للظالمين من أنصار.
Bu konferansımızı Afşin İlçe Müftülüğü ile birlikte organize ettik. Öncelikle ilçe müftümüze ve ilçe müftülük teşkilatına ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Değerli konuklar, bu tür etkinlikleri, seminer, konferans ve benzeri faaliyetleri önemsiyoruz. Bunları da artıracağız inşallah ilerleyen zamanlarda. Şöyle ki, bu tür faaliyetlerimizi bu mekanda, bu salonda, salonda özellikle yapmak istiyoruz. Camilerimizin sadece namaz kılınan, ibadet edilen yerler görüntüsünden dışarı çıkarılmasını, daha fazla etkinliklerin, sosyal faaliyetlerin, sohbetlerin yapıldığı bir mekanlara dönüşmesini istiyoruz. Onun için hasreten bu tür faaliyetleri bu camimizin altındaki salonda yapmayı istiyoruz. İnanın beni şu bile heyecanlandırıyor. Biliyorsunuz burası üniversiteye hazırlık ve kamu personel sınavlarına hazırlık çalışma salonu olarak hizmet vermekte. Aynı zamanda kütüphane olarak hizmet vermekte. Buraya gelen çocuklarımızı burada ve caminin havlusunda görmek bile beni heyecanlandırıyor.
Yani model insan dediğimiz zaman dolayısıyla Hazreti Peygamber akla gelmesi lazım. Ama Hazreti Peygamber de tek başına kendi efendim reyine, kendi tamamen kendi düşüncesine göre bu modeli oluşturmadı ya. Vahyin ışığında bunları oluşturdu. Dolayısıyla aslında insan modeli dediğimiz zaman İslam'da gerek Kur'an-ı Kerim'in temel ilke ve prensipleri, onun hedefleri, efendim gerçekleştirmek istediği gaye, efendim maksatları akla geldiği gibi aynı zamanda onu kendi hayatında örnek bir şekilde yaşayan Hazreti Peygamber'in efendim sünneti, yaşayışı da aklımıza mutlaka gelmelidir. Hocam yani hep insan insan diyorsunuz, yani biraz da Allah deseniz ya. <laughs> Evet. Ee, Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Hak zaten kainatın yaratıcısı. Ona gönülden inanıyoruz. Malikel mülk, bütün mülkün sahibi o. O, o hiçbir şeye muhtaç değil. Bakın ben şunu söylüyorum. Dinin amacı insandır. Din insanı ıslah etmek için gönderilmiştir. Din Allah merkezlidir ama insan gayelidir. İnsan gayelidir. Onun için e, yani bu bizim için çok büyük bir büyük bir ölçüdür davranışlarımızda. İnsanı üzen bir şey varsa, insana bir zulüm varsa, insana bir haksızlık var, varsa bilelim ki o Allah'ın istediği bir şey değildir. Dünyadaki şu adaletsizlikleri, şu zulümlere karşı eğer içimizde bir parça hareketlilik yoksa, yani kendimizi sorgulamamız gerekiyor. Ben neyim? Ben nasıl bir varlığım diye sorgulamamız icap ediyor. Onun için gerçekten içimizi acıtıyor. Bir şey de yapabiliyor muyuz? Yapabildiğimiz bir şey varsa yapmalıyız. Buna önderlik yapmalıyız. Arkadaşlar, şu Filistin'deki kardeşlerimizin uğradıkları zulümler, şu Suriye'deki olan olaylara bakıyorsunuz. Nasıl bir zulüm işlenmiş. Bunlara karşı duyarlı olmalı. Ahlak bu demektir. Ee, hepinizden Allah razı olsun. Buraya kadar yoruldunuz. Çok teşekkür ediyorum. İnşallah böyle güzel günlerde yine buluşmak üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Benim her zaman söylediğim söz vardır. Derim ki, önemli olan iyi bir meslek sahibi olmak değildir. Önemli olan sahip olduğun meslekte en iyisi olabilmektir. Sahip olduğun mesleği en iyi şekilde icra edebilmektir. Öyle bir hayat yaşamalıyız ki yalan söyleyecek durumda olmamamız lazım. Zaten hayatımız doğru olursa, düzgün olursa, istikamet üzerine olursa yalan söyleyecek herhangi bir e, durumla karşılaşmayız. Birbirimize saygılı oluruz. Birbirimizin emanetine ihanet etmeyiz. Yine değerli hocamız kısmen değindi. Öyle bir duruma geldik ki müşriklerin dahi güvendiği bir peygamberin kardeşin kardeşine güvenmediği ümmet haline gelmişiz.
Bir sonraki programda hep beraber tekrar görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.